Merhabalar. Tavuk suyu çorbası yapacağım arkadaşlar. 3-4 kaşık sızma yağıyla bir çay bardağı arpa şehriye ile yapmak istedim. Arpa şehriyeli kavurdum. İçine de yarım havuç koydum. Şimdi onlar kavruluyor. Kavruldu. Üzerine önceden haşladığım tavuk vardı. Tavuk suyu bir, evet, tavuklarla birlikte didikledim. Bir iki bardak da su ekleyeceğim. Önceden haşladığım için dolapta donuktu. Şimdi açılacak. Bu şekilde yapmak istedim. Tel şehriye de oluyor da ben arpa şehriye koydum. Yarım havuç koydum. Fazla koymadım. Bazen yemiyorlar. Ya istediğiniz kadar havuç koyabilirsiniz tabi. İçine de az bir karabiber atacağım. Tuz, karabiber. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Havuç koyduğum için rengi biraz daha sarı oldu. Güzel olacak. Arpa şehriyeyi daha çok seviyorum ben çorbalarda. Tel şehriye de koyabilirsiniz ama arpa şehriye koydum. Afiyet olsun.